Önce karnımızı doyuracağız. Sonra gece bir kale içini gezeceğiz. Yarın da size bol bol buraları çekeceğiz. Plajında iki şezlong bir şemsiye için yirmi lira ödüyorsunuz. Ya.
Biz yürüdük, onlar yürümezler.
Ee, şimdi istikamet Seferihisar. Ardından Sığacık. Bu sefer gün batımını Sığacık'ta yakalayacağız gibi görünüyor. Günü Sığacık'ta bitireceğiz. Hafta sonu buradayız. Burasını özellikle iple çekiyorduk çünkü çok güzel yerler var. Hepsini bir bir gezmeye ve sizlere yansıtmaya çalışacağız. Günü yavaş yavaş bitiriyoruz. Ve Sığacık. Sağ taraftan kale için içine girebiliyorsunuz. Tabii biz sonra gireceğiz. Önce konaklayacağımız yeri bir halledelim. Şuralarda bir yerde duralım. Geçici olarak. Sığacık'a akşam üzeri varabildik.
Evet, aslında gün batımını yolda yaptık. Akşam da böyle ışıkların altında şimdi kale içini geziyoruz.
Kale içini geziyoruz. Tabii e, hemen yerleştik konaklayacağımız yere. Malzemelerimizi bıraktık. Gördüğünüz gibi arkadaki fonu görüyorsunuzdur. Acıktık.
<laughs>
<laughs> Önce karnımızı doyuracağız. Sonra gece bir kale içini gezeceğiz. Yarın da size bol bol buraları çekeceğiz.
Gerçekten çok güzel yerler var. Şöyle sabah bir göz ucuyla baktık. Ee, aydınlıktı tabii o zaman. Şimdi gece ışıklı halini, sabah da güneşli şöyle denizli, bol kumsallı halini sizler için çekeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah! Yandan.
Uykular haram oldu, geçim baytalan oldu. Çok sevdim bir yapma, yapma, yapma. Zalim geceler. Uykular haram oldu, geçim baytalan oldu. Çok sevdim bir alan oldu. Zalim geceler seçim. Geceler, geceler. Çek çek çek. Yap bu şovunu. Yap yap yap. Tatlıları.
Evet. Sığacık'a çok hızlı bir giriş yaptık.
Quick Routes e, serüvenimizin dokuzuncu etabı Sığacık'ta aslında son buluyor ve onuncu etap başlıyor.
Evet.
Bu yüzden de Sığacık bizim için önemli. Buraya iki gün ayırdık. Cumartesi günü yine bölgedeki motosiklet dostu arkadaşlarla bir araya geldik. Pazar günü bizim için off gündü ve hiçbir şey yapmadık değil mi aslında?
<laughs> Evet.
<laughs> Hiçbir şey yapmadık.
Biraz daha dij- dijital işlerle uğraştık.
Evet.
Qu'est-ce que je vais te nommer? Je vais te nommer l'amour, l'amour à la raison. L'amour et moi, nous sommes un, nous sommes un.
Şu an Sığacık'ın geleneksel pazar pazarındayız. Burası gerçekten çok ünlü bir yermiş. Israrla bize sürekli yazanlar oldu. Kesinlikle pazarı görmeden dönmeyin diye. Şimdi gideceğiz bakalım içeride neler var.
Evet, Dilek. Hani nerede o pazar?
Ee, şöyle, e, şimdi herkes evinde yaptıklarını getirip burada satıyor. Dolayısıyla normal bir pazar şeyi yok, düsturu yok, saati yok. Ee, biz azıcık geç kaldık. Tamam, itiraf <laughs> ediyorum.
<laughs>
Bu saatlerde gelmeyeceksin. Saat şu an akşam altı suları. Demek ki daha erken gelmek gerekiyor.
Evet.
Olsun ama şey olarak çok güzel bir yer. Kalenin içinde yine surların arasında böyle e, bir ambiyans yaratılması bence çok güzel.
Ambiyans yaratılmış ama biz o ambiyansı göremedik.
Göremedik ama anladık bak, hayal edebiliyoruz şu an.
Bir iki tane e, pazar tezgahını
<laughs> Nasıl olabildiğini hayal edebiliyoruz şu an. Giriş ve çıkışları da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten böyle
surların içerisinden girip çıkıyorsunuz.
e, evet, surların içinden girip çıkıyorsunuz, esrarengiz.
Pazartesi ilk iş sabah kalkıp kahvaltımızı yaptıktan sonra boş ve sanki bizim için ayrılmış Sığacık sokaklarında dolaşmaya başladık. Hatta biz bile dolaşmadık. Motosikletle dolaştık.
Evet, motorumuza atladık. Nasıl olsa sokaklar artık bizim. Kaleiçi sokaklarına motosikletimizle girdik. Birazcık zor olabilir ama çok keyifliydi. Kaleiçi çok güzel korunmuş bir yer. Türkiye'nin ilk yavaş şehri, slow şehri Seferihisar Sığacık seçilmiş. Gerçekten de öyle. Bizim için hani mutlaka gidin diyeceğimiz yerlerden bir tanesi Sığacık. Bir de pazartesi olması dolayısıyla kimse de yoktu. Doya doya gezdik.
Evet.
Sığacık'taki çekimlerimizi yaptıktan sonra e, hedefimizde Akkum plajı vardı. Çok yakın bir mesafede Sığacık'a. Akkum plajına geçip o güzel plajı izledik.
Evet.
Sığacık Akkum plajındayız arkadaşlar. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Halk plajı. Ee, girişte herhangi bir bedel yok ve böyle ağaçların altında oturabiliyorsunuz. Kumu da çok güzel. Hatta şimdi göstereceğim, plajın da e, iki şezlong bir şemsiye için yirmi lira ödüyorsunuz. İsterseniz şezlong altında da kalabilirsiniz. O anlamda ucuzmuş yani bence.
Akkum plajı ile ilgili şunu söyleyebiliriz.
Evet.
Burası bir halk plajı arkadaşlar. İçeriye giriş ve vesaire ücreti yok. Hatta iki şezlong bir şemsiye için sadece yirmi lira bedel alıyorlar.
yirmi lira, evet, bu çok karşılaştığımız bir durum değil o bölgede. Fiyatları gerçekten uygun geldi bize ve plaj olarak da hani e, gerçekten güzel bir plaj ve güzel bir koy.
Güzel bir plaj. Evet, koy da çok güzel.
Evet.
Bir de e, arka tarafları ağaçlık. E, sahile doğru indiğinizde şezlonglar başlıyor. İsterseniz ağaçların altında oturabilirsiniz. İsterseniz şezlongları kullanabilirsiniz. Denizi mükemmel. Eğer buralara geldiyseniz Akkum plajını mutlaka görmelisiniz. Akkum plajından ayrılıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yerde. Şimdi Teos Antik Kenti'ne doğru yola çıkıyoruz. Ne kadar kötü ya. Burası daha yakınlarda yandı arkadaşlar. Belki haberlerde falan görmüşsünüzdür. Ama orman mahvolmuş. Ve yani duyduğumuza göre kırk beş elli tane de araç yanmış bu yangında. Sığacık'a çok yakın. Oh, gittiğiniz yerlerde çöplerinizi bırakmayın arkadaşlar lütfen. Güzellikler yanıyor gidiyor. Teos Antik Kenti'ne geldik.
Evet.
Bakalım Sığacık ve bölgesini kapsayan antik kent nasıl bir yermiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Orkestra, Doğu Duvarı, Kuzey ve Güney Analemma Duvarı ve parodoslar açığa çıkarılmıştır. İonya bölgesinin önemli liman kentlerinden biri olan Teos'un kuzey ve güneyde iki limanı bulunmaktadır.
Şu an tiyatrodayız, antik tiyatrodayız Teos'ta. E, tipik aslında Roma e, yapılarına benziyor. Zaten bulgularda da Roma öncesine rastlanmamış.
Ne oldu hayatım?
Bir şey göremedim. Arıyorum büyük bir sabırla. Ne ne kalmış diye.
Bence yok. Yani Akropol'den hiçbir şey kalmamış zaten birkaç taşın dışında ya da kazı daha tamamlanmamış. Manzara var mıydı şurada?
Yani işte.
Bir de ona bakalım.
Bak bakalım.
Eğer o da yoksa yaktın bizi. Ha ya işte. Çok daha iyi manzaralar görmüştük tabii ki. Sığacık ön taraf arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz yer Sığacık. Ee, Akropol de işte dini törenler için yapılmış buraya. Akropol olduğu söyleniyor. Heh.
Dur, Akropol'ü geçmişiz biz.
Akropol olduğu söyleniyor ama birkaç taşın dışında bir şey yok. Akropol o tepedeki yerdi. Orada tabelası var. Bence dönelim artık. Çünkü burası biraz bize zaman kaybı oldu. Buradan dönelim. Buradan.
En azından zaman şöyle takipçilerimize söyleriz. Onlar da ona göre vakitlerini ayarlarlar.
Ya,
Biz yürüdük, onlar yürümezler. <laughs>
yani bence burası daha tam çalışmalar tamamlanmadan daha pek gelinesi bir yer değil.
Yani evet. Şu an zaten iş makineleri de çalışıyor arkadaşlar. Bayağı bir toz toprak içinde. Çünkü ayıklıyorlar. Diğer bir sürü mermer çeşidinden yapılmış yapılar var. Onları ayıklıyorlar. Yani bu aralar gelinmemesi e, tavsiyedir. <laughs>
<laughs> Biz yandık, siz yanmayın.
Güneşten yani. Çok ilginç ya. Kök içinde, kökünün içinde mermer var. Bak taş var.
Sarmış mer şeyi, taşı sarmış kökü.
Evet.
Büyük ihtimalle toprak daha yüksekteydi yani.
Yani oralarda da evet. Kaç yaşında acaba ya? Zeytin bu kadar büyüdüyse çok eski olmuş. Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.